Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde alt gruplarla ilgili bir teoremin ispatını yapacağız. Daha sonraki videolarımızda da bu teoremle ilgili uygulama soruları gelecek.
Teoremimiz diyor ki G yıldız bir grup, H G'nin boştan farklı bir alt kümesi olsun. Tamam. H alt grup G olması için gerek ve yeter şartımız, dikkat ederseniz kapalılık özelliği ve ters eleman özelliği sağlanması gerekiyormuş. Şimdi normalde H alt grup G olması için H'nin de yıldız işlemine göre bir grup olması gerekiyordu. Grubunda dört tane özelliği var. Ama teorem diyor ki bize sen sadece kapalılık özelliğine ve ters eleman özelliğine bakarsan o onun alt grubudur diyor. Şimdi ispatına geçelim. İspatını yapınca daha iyi anlaşılır. Şimdi öncelikle bizim hocamız hep elimizde var olanı bir yazıyordu. Şu bizim elimizde var, değil mi? Onu bir yazalım. Bu var. Şimdi ispatımız e, gerek ve yeter şart demiş. Yani gerek ve yeter şartı yapacağız. Hem sağdan hem soldan göstermemiz gerekiyor. Öncelikle şu sağ kolay, onu gösterelim. Bunu gösterelim. Bu ne diyor? H alt grup G olsun. Tamam, yazalım. H alt grup G olsun. Peki neyi göstereceğiz? Şu iki özellik sağlanıyor mu onu göstereceğiz. Alt grup tanımından direkt çıkması gerekiyor. Yazalım. Diyelim ki H alt grup G ise alt grup tanımından alt grup tanımından H yıldız bir grup olup bir grup olup kapalılık ve ters özelliğini sağlar. Kapalılık, yanlış yazdım. Kapalılık, kapalılık ve ters eleman özelliğini sağlar. Ters eleman özelliğini sağlar. Bakın bunu kabul ettik. Bu iki özelliğini de sağladığını söyledik. Tamam, şimdi diğer tarafa gelelim. Bu sefer de bu tarafa gideceğiz. Yani şu iki şık kabul edeceğiz. Onu da direkt yapıştıralım buraya.
Şuraya da olsun diyelim. Bunları kabul edeceğiz ve alt grup olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi göstermemiz gereken şey şu. H alt grup G olduğunu göstermek için olduğunu göstermek için H yıldızın grup olduğunu göstermemiz gerekir. H yıldızın grup olduğunu göstermeliyiz. H yıldızın grup olması için kapalılık, birleşme, birim eleman ve ters eleman özelliğini sağlattığını göstermemiz gerekiyor. Şimdi i'den, şu i şıkkından i'den kapalılık özelliği sağlanır. Kapalılık. ikiden ters eleman ters eleman özelliği sağlanır. Özelliği sağlanır. Şimdi birleşme özelliğini nasıl sö- sö- sağladığını söyleyeceğiz. O da şöyle söyleyebiliriz. G yıldız bir grup. G yıldız bir grup. Grup olup birleşme özelliğini sağlar değil mi? Bir grup olup bir grup olup birleşme özelliğini sağlar. Özelliğini sağlar. G'nin boştan farklı her alt kümesi de yıldız işlemine göre birleşme özelliğini sağlayacağından H de onun alt kümesi, o zaman H de sağlar diyeceğiz. Diyelim ki G'nin boştan farklı her alt kümesi de her alt kümesi de birleşme özelliğini sağlar. Birleşme özelliğini sağlar. O halde H kümesi de birleşme özelliğini değil mi sağlar. Şey diyelim, yıldız işlemine göre yıldız işlemine göre birleşme özelliğini sağlar. Birleşme özelliğini sağlar. Şimdi kapalılık özelliğini söyledik. Ters eleman, birleşme özelliği. Son olarak da birim eleman özelliği kaldı. <clears throat> Dikkat ederseniz zaten ters eleman özelliği sağlanıyorsa, değil mi? <clears throat> Yani ters eleman özelliğimiz neydi? Her A eleman H için A yıldız A'nın tersi eşittir E olacak şekilde. Yani E zaten olması gerekiyor. Onu da şöyle söyleyebiliriz. Diyelim ki ikiden, ikinci şıktan, yani ters eleman özelliğinden ikiden her A eleman H için A'nın tersi de eleman H, değil mi? Bu var. Daha sonra kapalılık özelliği de sağlanıyor. Değil mi? İ şıkkından, İ'den. Şimdi bak bu da var kümede, bu da var. Biz bu ikisini çarparsak o da var. Kapalı özelliği o değil miydi? O zaman A yıldız A'nın tersiyle çarparsak eşittir. O da E'dir. O da eleman H'dir, değil mi? H olup birim eleman eleman özelliği sağlanır. Son durumda ne oldu? O halde diyelim. O halde biz ne olduğunu gösterdik. Boştan farklı H kümemiz ve G'nin altında, onu başta kabul ettik zaten. Bunu bize söyledi burada. Bakın böyle olduğunu. O var. Tamam. Ve H'nin de bir grup olduğunu söyledik. H yıldız grup olduğundan H alt grup G'dir. Şimdi şu şurayı tekrardan bir anlat, üzerine değinecek olursak burada şunu söyledik. Dedik ki bizim H kümemizin kapalık özelliği var. Kapalılık özelliğimiz neydi? Hatırlarsanız buradan bir A seçiyorduk. A seçiyorduk. Bir B seçiyorduk. Bunları yıldız işlemine tabi tutuyorduk. Buradan çıkan C de bunun içindeydi. Bu bir kapalılık özelliğimiz. Bu zaten sağlanır. Bunu kabul ettik. Bunu bize verdi. Bir de ters eleman özelliğimiz neydi? O da diyor ki bize, kardeşim diyor, her A eleman H için A'nın tersi de H'dedir. Yani burada A varsa A'nın tersi de vardır diyor. Şimdi bu iki bilgiyi birleştirdiğimizde bunun ikisi var. Bunları biz çekiyoruz buradan. Yıldız işlemine tabi tutuyoruz. Ve kapalılık özelliği sağlandığında bunun cevabında içeride olduğunu biliyoruz. Bunun cevabı ne? Birim eleman. E, bu da içerideymiş. Demek ki birim elemanımız varmış dedik. Teoremimiz burada bitiyor. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.